En tehlikeli büyü türü ne?
Şimdi bizim ülkemizde en tehlikeli büyü türü kara büyü diye anılır. Ama kara büyünün içini doldurmak önemli. Bu kara büyüye ne girer? E, maalesef ki necis şeylerle yapılan büyüler en tehlikeli büyülerdir. Mesela bunların başına ne geliyor? Domuz yağı dediğimiz e, yağlarla yapılan büyüler geliyor ama artık günümüzde domuz yağı kullanılmıyor. Yani normal katılaşmış yağları da kullanıyorlar. Artık kalmadı yani domuz yağı falan. İsmi öyle kalmış. Yine necis şeylerin bir diğer kanı bence domuzdan da daha pis olanı kanlarla yapılan büyüler. Bunlar ne oluyor? Çoğunlukla ne yazık ki bekaret kanı kullanıyorlar. E, çok iğrenç ve pis bir büyü türü. Bununla beraber yine e, kemik kullanıyorlar. Hayvan kemikleri kullanıyorlar. E, hatta e, son zamanlarda bizim doğu kısmında e, moda olan şeylerden bir tanesi mezarlar açıp insan kemiği kullanıyor. Ya kafayı yemişler ya. İnsan kemiği kullanmaya çalışıyorlar. E,
Hocam mezara böyle bir şey, çatal kaşık bir şey gömdürenler falan var. Millet mezarlıklarda böyle gidin vallahi yemin ediyorum millet de büyücü olmuş mezarlıkta bir şey gömüp duruyorlar manyak gibi çarpılacaklar orada ya.
o Tabii tabii. Mesela o dediğiniz kaşık vesaire gömme mevzusu şundan kaynaklanıyor. Şimdi şöyle yapıyorlar. Bir kaşığı alıyorlar, tahta kaşığı.
Evet, tahta kaşık.
İki tahta kaşığı eğer ön tarafına böyle iki kaşığı bağdaştırıp yaparlarsa bu iki kişiyi aşık etme ritüeli oluyor.
Muhabbet için.
Ters yaparlarsa ayırma ritüeli oluyor.
Ayırma.
Bu kitabı bence benden daha iyi biliyor maşallah. <laughs> Konusunu çalışmış. Ee, dolayısıyla e,
<laughs> Millet ama büyü yapıyorum zannediyor.
yok estağfurullah, bilmek ayrı yapmak ayrı.
<laughs> Aynen aynen.
Biz biliyoruz.
Allah korusun ya. Büyüyle gelecek adam hiç gelmesin.
Tabii biz, biz konumuza hakimiz. Konumuzu biliyoruz diyelim.
Gerçekten.